İsmetpaşa Ortaokulu öğrencileri her yıl düzenli olarak çıkardıkları kitaplara bir yenisini daha ekledi. iki bin on dört yılında Küçük Kalemler kitabı ile başlayan yazarlık serüveni Geleceğin Yazarları, Yazmaya Değer, Okumaya Değer ve Hepimiz Değerliyiz serisiyle devam etti. Kitabın imza günü okul bahçesinde gerçekleştirildi. Yazarlık heyecanını doyasıya yaşayan öğrenciler büyük bir gururla kitaplarını imzaladı. İmza törenine katılan Düzce İl Milli Eğitim Şube Müdürü Ekrem Yazar, öğrencilerin bu tür faaliyetlerinin gelecek için umut verici olduğunu kaydetti.
Evet, güzel. Şunu da tebrik ederiz. Gerçekten gelecek için umut verici. İnşallah bunların aralarında geleceğin yazarları, çizerleri çıkar. Biz de bunlarla gurur duyarız. Ben bu etkinlik için İsmetpaşa Ortaokulumuzu, okul müdürümüz İzzet Bey'i ve bütün öğretmenlerimizi tebrik ediyorum.
Okul Müdürü İzzet Ölmez ise bu yıl beşincisi gerçekleştirilen imza günü etkinliğiyle çocuklara kendi düşüncelerini özgürce ifade etme yetisi kazandırma hedeflediklerinin altını çizerek beş yıldır gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik. Amacımız gelecekte çocuklarımızın kendi düşüncelerini özgürce ifade edebilmelerine katkı sağlamak. Geleceğin yazarları yetişsin istiyoruz. Bunun için de elimizden gelen tüm desteği veriyoruz. Umarız bu çalışma amacına ulaşır ve çocuklarımız ülkemize katkı sunan bireyler olurlar diye konuştu.
Israrlı bir şekilde yapıyoruz. Bu etkinlikteki amacımız gelecekte çocuklarımızın kendi düşüncelerini özgürce ifade edebilmelerine katkı sunmak. Gelecekte e, yazarlar yetişmesine vesile olmak, sizin gibi gazeteci, muhabir oldukları zaman kendilerini en güzel şekilde ifade etsinler arzusundayız. Bunun için elimizden gelen her türlü e, desteği çocuklarımıza sunuyoruz. Umarız e, katkımız verimli olur. E, başarılı bireyler olarak e, ülkemize
Kitapta söyleşileri bulunan öğrenciler adalet, doğruluk, hoşgörü, vefa gibi değerleri kendi bakış açılarıyla yorumladıklarını belirtti. Gelecekten umutlu olan minik yazarlar herkes kendi söyleşilerini yazdı. Daha sonra öğretmenlerimiz yazılarımızı topladı, birleştirdi ve düzenledi. Söyleşilerimizi kitap haline getirdik. Öğretmenlerimizin çok büyük emeği var. Bize bu imkanı sundukları için teşekkür ediyoruz dedi.
İsmetpaşa Ortaokulu Müdürü yedinci sınıfta okuyorum. E, bu sene e, bir kitap çıkarttık. E, Hepimiz Değerliyiz adında. Ve bu konuda değerler, değerler eğitimini ele aldık. Hepimiz güzel söyleşiler yaptık. Ben de vefa hakkında e, bir söyleşi yazdım. Ve vefa ile ilgili büyük düşünürlerden olan İslam ve İslam alimi olan Mevlana'nın e, eserlerinden de yararlanarak söyleşi yazdım.
Gözlüklü.
Tuğçe'ye bakalım.
Söyleşimden, yazdıklarımdan. Ee, benim dört tane söyleşim var kitabın içinde. Bir tanesi selamlaşmakla alakalı. Ee, adı kısa kelamla selamlaşmak. Ee, orada işte selamlaşmanın öneminden, selamın e, büyük dostlukları başlatabileceğinden, e, büyük temeller, e, insanlar arasında kurulacak olan büyük ilişkilerin büyük sağlam temellerini atabileceğinden bahsettim. Sonra e, bir tane hikaye, bir tane söyleşinin adı da e, illaki seven vardır. Bu da vefa ile alakalı. E, orada da e, şöyle şöyle bahsettim. E, vefa yani e, bir insana vefa duyuyorsanız ve o da size karşılık vefa duyuyorsa e, tarihin tekerrürden ibaret denilen karanlık sayfalarına gömülmelidir diye bahsettim.
Hadi bir daha olsun. Üç tane daha oluyor o zaman.
Karanlık ya da aydınlık sayfalarına. E, ondan sonra bir de şey vardı. Dürüst, doğruluk, dürüstlükle alakalı var. O da e, şu an e, şeyden bahsedeyim, adaletten bahsedeyim. E, her yerde adalet adı. Ondan sonra işte orada da yapılan haksızlıklardan bahsettim. Yani eşitliğin adalet demek olmadığından bahsettim. Herkesin gücüne göre davranılması gerektiğinden bahsettim. Ee, sonra bir de doğruluk dürüstlükle alakalı var işte. O da kalplerimiz gerçekten dürüst mü adı. Orada da işte e, yani sadece dilde dürüstüz mü diyoruz diye bahsettim. Yoksa e, kalplerimizden de gerçekten kalplerimiz de dürüst diyor mu dedim. Yani çünkü insan e, dili çok kolay der bir şey ama yani kalbiyle onu demesi, kalbi, kalpten hissetmesi daha ayrı bir şeydir. Çünkü kalp insanın kendi içinde onun bütün hissettiklerini, şey yaptıklarını bilir. Yani böyle.
İsmim Alperen Yalçın, okul meclis başkanıyım. Şey yaptık. Benim de üç tane yazım vardı kitapta. Birincisi doğrulukla ilgili iki yol. Bu iki yolda ya insan anı kurtarıp yalana başvuracak ya da geleceğini düşünüp geleceğinde var olduğunu bilip e, doğruyu söyleyecek. İnsanların bu iki yol arasında kalmasından bahsettim. Diğeri de akıntı, diğeri de akıntı adaletle ilgili. E, dünyanın sonu, yani dünya adaletle nereye gidebilir? Adaletin aynı zamanda eşitlik olmadığını örnekler vererek açıkladım onlara. E, sonuncusu da yardım, yardım, yardımseverlik. Onun adı da bir tuğla on el. Yani yardımseverlik, insanlar sürekli dünyada asla yardımseverlik diye bir şey kalmadı diyor. Ama aslında yardımseverlik her zaman, yani yardım her zaman gözünün önünde olmaz. Yani bir evinin tuğlası, tuğlasında bile sadece senin elin yok. Bu başka ilden, başka ülkeden, yani başka yerlerden gelen insanların elleri var. Yani gizli bir yardımseverlik de olabilir. İnsanlar her zaman onu bulmaya çalışmalı. Yani her
Ee, bu etkinliği yaparken ilk e, yazma sürecini de yaşadık. Herkes kendi e, söyleşilerini yazdı. Daha sonra öğretmenlerimiz hepsini topladı.
Pardon.
E, birleştirdik, hepsini düzenledik. E, düzenledikten sonra hepsini işte tek bir kitap halinde bastık. Yani öğretmenlerimizin de çok büyük emeği var. Herkese çok teşekkür.